Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanala hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi bugün hayırlı bir iş mi yapıyoruz yoksa yani hayırsız bir iş mi yapıyoruz? Açıkçası daha henüz karar verebilmiş değilim ama yani inşallah hayırlısı olur benim için. Ee, bakalım. Çok merak ediyorum nasıl olacağını. Şu anda Karaköy'e doğru gidiyorum. Motordan tekno takibi söktüreceğim. Neden söktüreceksin diyecek olursanız, e, motoru bugün satıyorum arkadaşlar. Evet, M T dokuz S P S P'yi <laughs> bugün veriyorum. Yani inşallah hayırlısı olur. Ne diyebilirim yani bilmiyorum ama hani siz de acayip yorumlar yapabilirsiniz. Oh. <laughs> Siz de acayip farklı yorumlar yapabilirsiniz tabii ki ama M T dokuz S P'yi satıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım yani daha kesinleşmedi ama yüksek ihtimal bugün satışını yapacağız. Bakalım hayırlısı olsun. Hani üzülmüyorum motoru verdiğime. Mat siyah sattığım zaman hani çok kötü olmuştum gerçekten. Baya baya kötü olmuştum da hani şu an açıkçası benim evhamım başka bir şey için M T dokuz S P'yi sattım yani tabii ki de bu motorla e, bir bakarsınız daha sonra tekrardan bir mat siyah alırım yani, anlatabiliyor muyum? Ama ama şu an için öncelikle bu güzel bebeği e, satacağız. Yeni sahibi genç yakışıklı bir arkadaşımız. Ya dedi takip ediyorum seni falan filan dedi YouTube'dan dedi. E, yüksek ihtimal sallamış olabilir yani. Bir indirim yap falan filan dedi. Ben de kırmadım arkadaşımızı. E, dislike atan arkadaşlardan birisi. Takip ettim, penisi atıyor bana ama <laughs> inanmadım. Şimdi ben şuradan şöyle gireyim. Abi kapalı mı açık mı? Abi açık abla, pardon hanımefendi. <laughs> Açık mı kapalı mı? Yok, ben söktüreceğim. Tamam, teşekkür ederim. Abla dedi kusura bakmayın ya. Bir anlık heyecanla oldu öyle. Arkadaşlar geldik. Tekno takibimizi burada söktüreceğiz. Bakalım hayırlısı. Hadi bakalım arkadaşlar. Bismillah. Tekno takibimizi de çıkardık. Ondan sonra M T dokuz S P'ye elveda diyoruz. M T dokuz S P güle güle. Yeni bir sürpriz var tabii ki ama surprise motherfucker diyeceğim. Surprise hesabı. Dexter'daki o siyahi aga diyordu ya, Harley'e bakar mısın? Hola hola. Şuradan karşıya geçer miyim? Allah. Şuradan geçebilir miyim? Döneyim mi? Gitti mi? Yakalamasın sonra. Ya arkadaşlar, hayırlısı uğurlusu olsun bakalım yani M T dokuz S P'de yani çok kısa bir birliktelik yaşadık ama Allah'tan yani duygusal bir bağ kurmadık motorumuzla.
Pick up my body, join the flow.
Evet, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Kanala video atmayalı bayağı bir zaman olmuştu. Bayağı bir geciktirdik yani. M T dokuz mat siyahı sattıktan sonra bile bir haftalık bir süre sonra video atmıştım. Herkes şok olmuştu. Ne yapıyorsun sen ya Kubilay demiştiniz. Ama şimdi e, bayağı bir gecikti. Bu yüzden kusura bakmayın ama bundan sonra hızlı hızlı gelecek videolar. Problem niyet o. E, öncelikle herkese çok teşekkür ederim. Yani kanal yirmi altı bin aboneye gelmiş neredeyse. yirmi altı bin aboneye hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Yani vaktinizi ayırıp videoları izlediğiniz için, ilgi gösterdiğiniz için hepinize minnettarım arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Yeni makine bu. Bayağı bir <laughs> bekledik falan. Aslında beklemedik yani, çok hızlı bir şekilde aldım makineyi. Ama videosunu çekemedim. Yeni motorumuz bu. Birazcık pistten de dün yıkamıştık ama tozu toprağa girdi. Tekrardan güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Neyse, bismillah çalıştıralım bakalım. seksen beş kilometremiz kalmış bin kilometreye. Sonrasında da yarın, ya büyük ihtimal yarın ben bunu Korlas'a götüreceğim. Korlas'ta bakımını yaptıracağız arkadaşlar. Biliyorsunuz yani ben mat siyah sattıktan sonra acayip bir şekilde kötü triplerdeydim yani. Sonrasında ne yapacağım, ne edeceğim abi, M T dokuzu niye verdik falan filan derken sonra iki bin yirmi model sıfır kilometre M T dokuz S P aldım. Gene herkese çok ama çok teşekkür ederim. Yani hayırlı olsun abi. Güle güle kullan. Allah kaza bela vermesin. Bir sürü güzel dualar ettiniz. Hayırlı olsun dediniz. Herkese çok ama çok teşekkür ederim. Allah en güzellerini size nasip etsin. Ben de sizler için dua ediyorum. Yani biz de Triumph'ı aldık. Bu motor çok acayip bir motor arkadaşlar. Yani yani felaket. <laughs> Acayip bir şey yani. Üstündeyken öyle konuşması çok kolay olmuyor bu motorun. Bu motor üç silindir, bin elli cc, yüz elli beygir bir güç var. Ee, beş tane modu var. Yani daha motorun açıkçası daha yeni aldığım için çok da fazla kullanamadım. Gene aslına bakarsınız bir beş yüz kilometre falan yapmışım motorla ama hep şehir içindeydi. Rodajda da olduğum için. Hatta M T dokuz S P benim sattığım motorumla da bir rol yaptık falan filan. Onlardan şu an bahsetmeyeyim. <laughs> Aa, M T dokuz S P deliyor. Yani ben M T dokuza asla toz kondurmam. Hatta her zaman demeyeyim yani kalkışta falan M T dokuz gene zıplatabilir ama yok abi, direkt saplayan yapıyor ve bitiriyor işi.
Motoru bir çalıştır da bir Akrapovic karbonun bir sesini dinleyelim ya. Plakamız birazcık gazaba uğradı. Ya bu benim M T dokuzlarda artık benim değil tabi de Görkem'in, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kazası belasız kullansın. Yakışıklı kardeşim. Bantladık bu sefer plakayı. Kırıldı, hıza dayanamadı tabi. A modunda fişek gibi gidince hıza dayanamadı. Şimdi bir salyangozun sesini dinleyin.
Allah be kardeşim, bu nasıl ses? Huu! Eyvah. O zaman be gel ikide kalkıyoruz. <laughs> Çılgın. üç tamam. Bu sefer üçte deneyeceğiz.
Yok abi, şu M T dokuzun bitiriyor işi. Onun haricinde oturuş pozisyonu çok çok farklı. Yani M T sıfır dokuzdan aşırı derecede farklı. Daha çok böyle agresif bir naked zaten bu. M T dokuzda çok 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 rahatmış. Dimdik böyle kaymak gibi oturuyormuşsunuz. Bunda öyle değil. Ee, yani birazcık bir sırt ağrısı çekmedim değil. beş tane sürüş modu var. İşte şurada gösteriyor zaten modlarını. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şu anda road modunda, yani yol modunda. Yağmur modu var, rider modu var, track modu var, bir de sport modu var. Sport modu sanıyorum en Apache modu. Ee, bir defa aldım sport moduna. Traction'ı da kapattıktan sonra gerçekten korkunç bir şey oldu. Yani M T sıfır dokuzda uzaktan yakından alakası yok motorun. Ee, yani ki o zaman anladım zaten. Şöyle gazı hafiften bir çektim, arka teker sağıma soluma geldi. Ben dedim tamam, yani bunun şakası yok kesinlikle. Ee, yani beş inçlik T F T bir ekranı var, renkli. İşte bu ekranda her şeyi bulabiliyorsunuz. Gündüz gece ışığa göre ekran rengi farklılaşıyor falan filan. Bin bakımını yaptıracağız Triumph'ta. sekiz yüz liralık bir fiyat söylediler. Yani Yamaha'da neredeyse beş yüz elli liraydı. Ee, belki daha bile fazla olmuş olabilir, bilmiyorum. Bunda da şu anda sekiz yüz liralık bir fiyat söylediler bana. Bakalım, umarım bir problem falan yoktur. Servise sokar. Ondan sonrasında bol bol güzel güzel kullanırız. Kazasız belasız inşallah. Bir hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar tekrardan. Bakalım, daha ben de motoru bilmiyorum çok iyi. Öğreneceğiz. Nasıl bir motor olduğunu göreceğiz yani. Başka ne söyleyebilirim? Yani çok fazla bir motoru şu anda motorun üstündeyken motor hakkında bilgi veremem. Çünkü açıkçası ben de bilmiyorum çok bir şeyini. Yani Allah rahmet eylesin, Barkın Bayoğlu abimiz olsaydı e, o bu motoru en güzel inceleyebilirdi. Onun haricinde bir de yani şu anda benim bildiğim Motobaba var. Kendisine de buradan selamlar. Ee, o bu motoru çok güzel bir şekilde inceleyebilir. Ben henüz o donanıma sahip değilim. Bu muhteşem evladilik motoru tanıtabilmek için ya da incelemek için, ama bildiğim kadarıyla e, çok yüklü bir makine yani. Adamlar her şeyini koymuşlar. Şuradaki düğmeye bastığınız zaman direksiyon kilidini kendisi kilitliyor. Yani öyle söyleyeyim size. Düşünün. Zaten anahtarsız çalışıyor. Anahtarı cebinize koyuyorsunuz. Motorun yakınında olduğu zaman motor çalışıyor. Onun haricinde ben B M W F dokuz yüz X R'ı kullandığımda videonun yüzde doksanına Kubi frenden bahsetmişsin, Kubi frenden bahsetmişsin demişsiniz. Evet, frenlerine hasta kaldım.
Ben zaten o günden sonra dedim ki benim kesinlikle abi benim bu şekilde frenleri olan bir motosiklet kullanmam lazım dedim. Yani onlarda sanıyorum M elli kaliper e, Brembo'lar vardı ve inanılmaz bir fren vardı. Yani böyle freni bir asılıyordun ön freni, sanki gözlerim böyle dışarı çıkacakmış gibi oluyordu. Ee, bunun frenleri de şu anda rodajda olmasına rağmen daha henüz e, gerçi bitiriyoruz rodajı ama rodajda olmasına rağmen frenleri de çok güzel. Çift kaliper, e, monoblok Brembo'lar ön ve arkada. Tek maşa olması da gerçekten aşırı derecede e, motora bir seksilik katıyor yani. Demiştim nasıl bir şey bu ya, böyle çift Arrow egzozlar falan. Üzerinde evet fabrikasyon olarak e, double egzoz geliyor yani. İki tane Arrow egzoz geliyor. Ama üzerlerinde şu anda susturucuları takılı. Eğer susturucu çıktığı zaman zaten ses gerçekten korkunç oluyor. Yani, yani cezadan bu sefer kaçamayız yani. İki tane susturucuyla mı gezeceğim ben? Polis çevirdiği zaman iki susturucuyla mı çıkartıp göstereceğim? Olmaz. Şu an için gayet sesi bence tatmin edici. Benim hoşuma gidiyor. Daha ilerleyen zamanlarda o susturucu işine belki bakarız. Bunun haricinde arkadaşlar ön arka ayarlanabilir öhlins amortisörler var. Kendiliğinden yani, anladınız mı? Hani donanımsal olarak zaten M T sıfır dokuzdan üç belki dört gömlek daha üstün. Ki ben bu motoru almaya nasıl karar verdim? M T dokuz S P'ye biz gittik, seramik yaptırdık biliyorsunuz. Ondan sonra rodajındaydı falan böyle. Rodajını bitirmeye çalışıyoruz falan filan. Millet işte bize taşak oynuyor. Abi sana elektrikli motor satmışlar. Ee, M T dokuzun elektrikli motorunu almışsın. Şöyle yapmışsın, böyle yapmışsın. Ondan sonra dalga geçtiler. Ya kardeşim yani motosiklete egzoz takmadığın zaman M T dokuz S P'den yani öyle bir ses çıkıyor yani. Ben bir şey yapamam o duruma. Çıkan ses o. Ee, dayı gel, gir gel. Gel baba. M T dokuz S P ile Kadıköy'e gittim Hasanpaşa'ya. Hasanpaşa'nın orada Motomax'a gittik. İşte şu telefon tutucuyu aldım oradan. Ondan sonra baktım kapıya bir tane motor geldi. Allah Allah. Bir yerden diyorum tanıyorum ben bu motoru. Ne bu acaba falan filan. Direkt gittim aganın yanına. on numara bir adam. Onur abi. Hemen gittim eritiyorum adamı işte. Abi bu ne ya, bu nasıl motor falan filan. İnanılmaz bir şeymiş şöyle böyle. Nedir özellikleri, nasıl bir şey. Sağ olsun o da muhabbetimizi sohbetimizi yaptık. Orada anlattı. Üstüne otur dedi. Motorun üstüne bir oturdum. Uh dedim usta bu nasıl bir motor <laughs> böyle. Eyvah eyvah dedim, fena. Fena. Ondan sonra ben dedim bu motoru almam gerekiyor falan filan. E, M T dokuz S P'nin de piyasasını biliyorsunuz zaten. Motoru koyuyorsunuz zınk diye satılıyor yani. Ben de motoru koyduktan üç gün sonra motoru sattım ve üzerine para koyup bu harika canavarı aldım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar, ne diyebiliriz yani. Bundan sonra kanalda Speed Triple R S ile videolar var.
Bundan sonra arkadaşlar kanalda bununla Speed Triple artık, anlatabiliyor muyum yani? Kanalın ismini değiştir abi falan filan demeyin. Kanalın ismini değiştirmeyelim. Kanal böyle kalsın. Ondan sonra ama güzel şık bir intro yaparız. Yani tatlı bir intro yaparız. Bundan sonra motorumuz bu. Egzozun sesi yani tabii susturucu olduğu için böyle garip ya, tatlı bir sesi var yani. Bu Triumph'ın zaten e, tınısı çok farklı bir tınısı var. Çok değişik yani. Hoş. Ama siz şöyle videoya bir like atar, bir hayırlı olsun derseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Bundan sonra da kanalı böyle başıboş bırakmayalım. Videolar atalım. Ama şunu söylemeyi unuttum. Herkes şimdi diyecek ki ooo böyle şey mi olur falan. Evet, Quick Shifter yok motorda. Quick Shifter ekstra satılıyor. Aa, para biriktiriyorum. Quick Shifter'ı da alacağım. Ama şu anlık tabii ziyanlık olduğu için ters uyuz. Quick Shifter'ı alamam. Frenler zaten muazzam. Of. Evet, benzin ışığımız tekrar yandı maşallah. Yani benzin göstergesi <laughs> sürekli ee, sağlam. Yani M T sıfır dokuzda bu kadar çok görmüyordum bu ışığı. Şu anda çok daha fazla görüyorum Triumph'ta. Ee, bu arada Quick Shifter beş yüz elli euro gibi bir fiyatı var. Üst ve alt, hem yukarı hem aşağı. Yani o motosiklet tamamen full otomatik olacak. Muazzam bir keyif diye düşünüyorum. Harikadır. Bakalım. Parayı bulduğumuz zaman onu yapacağız. Şu anda ters oluk, ziyanlık had safhada. <laughs> Motoru alınca sürekli böyle oluyoruz ya. Oo, çarpıyordum. Nasıl durdum ama? Son anda yani maşallah nazarı çıkacaktı yani. Bu kadar konuştuk.